Sergileneceğinden hiç şüphem yok. Çünkü kongrelerimizi yapıyoruz. Yeni yeni arkadaşlarımız katılıyor örgütlere ve heyecan üst düzeyde olacak. Bundan yana hiç şüphem yok. Hatta ve hatta İstanbul'u alacağız, Ankara'yı alacağız ve 11 tane büyük şehirle beraber diğer büyük şehir sayısını da arttıracağız. Bundan yana da bir şüphem yok. Şimdi arkadaşlar, ben buraya birlik beraberlik mesajları vermek için çıktım ve aynı mesajları vereceğim. Bundan yana kimsenin şüphesi olmasın ki ne dedik, bu bayrağı buraya hep beraber dikeceğiz. Partimle beraber, sizlerle beraber dikeceğiz. Bundan yana benim hiç şüphem yok. Ama şöyle dönüp şuraya bakın. Az önce burada bir kitle vardı ve bu kitle konuştu gitti ve şu an yok, kimseyi dinlemeden gittiler. Bu bana değil, size hakarettir diye düşünüyorum. Size, hepinize hakarettir diye düşünüyorum. Böyle düğün bahanesiyle gitmekle olmaz bu işler. Biz burada ilçe seçimi yaşadık geçen zamanda da yine parti toplantıları yaptık. Yine arkadaşlar konuştular gittiler. Konuştular gittiler. Kimseyi dinlemiyorlar. Bu bana değil. Ben hep bu şekilde cevap vermek istemedim ama öyle söylemler oldu ki bir miktar cevap vermek durumundayım arkadaşlar. Evet, demokrasi diyerek bunu yapıyorlar ve sadece kendileri değil, bakın eski başkan ve ilçe adayı da aynı şekilde konuştu, kaçtı gitti. Şimdi Sarımsaklı sahilinde Büyükşehir'in bir projesi var. Ayvalık Belediyesi imarı orada. Kendiniz de gider bilgi alırsınız. Biz bu projeyi iade ettik. Ama sonuçta bu bir proje bakanlığın projesi. Biz buna ruhsat da vermedik, iade ettik. Ama kendileri gelip bakanlık aracılığıyla bu projeyi uyguluyorlar. Biz orada eyleme de gittik. Yorumlarımızı da yaptık, eleştirilerimizi de yaptık. Ama Rahmi Bey neredeydi orada? İlçe başkanı da oradaydı. Gerekli itirazları da verdi. Türkiye'de imara açılan herhangi bir yer yok arkadaşlar. Yani burada çıkıp şov yapmakla bu iş olmuyor. Çıkıp şov yapmakla bu iş olmuyor. Bazı yerlerde mutlak korunacak alan iken nitelikli alana dönüştü. Sürdürülebilir alan yapılmadı. Bakın bunu da ifade etmiş olayım. Ancak burası aynı zamanda tabiat parkı, bu niteliği de ek koruma gerektiriyor zaten. Ve Dilenciler Kampı Rahmi Bey'in döneminde yapıldı. Niye hiç ses çıkarmadı? Ruhsat onun döneminde, inşaat onun döneminde başladı. Niye betonlaşmaya karşı çıkmadı? İki katlı binalar dikildi oraya. Öyle değil mi? Cunda'daki sahil güvenlik binasına biz eylem yaptık. Hüseyin Başkan da oradaydı, ben de oradaydım. Kendisi yoktu.
Başta Kemal Bey'in bu kadar eleştiri yapmak istemiyorum. %72 alındı. Kemal Bey %72, Genel Başkanımıza Ayvalık'tan %72,71 oy gitti. Bu %72 oyun ne kadarında Rahmi Bey vardı? Size soruyorum. 2 ay, 3 ay seçim çalışmasında ne kadarında kendisi vardı? Ayın 28'inde ikinci seçim varken kendisi Midilli'den ailecek tatil fotoğrafları paylaştı. Ayıptır. Bunu söylemeyecektim ama söylettirdiler insanlara. Ayıptır. Bu partinin genel başkanı aday oluyor. Bakın bu partinin genel başkanı. Hayat ne? Hayat meselesi. Ülke meselesi. İkinci seçimde 14'ünde hepimiz oyunu yaşadı. Değil mi? Hepimiz ağlayarak evlerimize gittik. İnsanların morallerini, kafalarını yukarı kaldırmak için ilçe başkanım, ilçe yönetimi, sizler uğraş verdiniz o 2 hafta süreç içerisinde, değil mi? Bizler, ben de dahil olmak üzere. Kendisi 28'inde Midilli'de ailecek fotoğraf paylaşıyor. Yapmayın ya. Geleceksiniz buraya, bu partinin iktidarından bahsedeceksiniz, demokrasiden bahsedeceksiniz. Ondan sonra çıkıp burada söyleyeceksiniz söyleyeceğinizi, kaçacaksınız. Öyle bir şey yok. Siz bu halkla, bu partiyle yüzleşmediğiniz sürece siz sadece böyle gelirsiniz, söylenip şovunuzu yapıp kaçar gidersiniz. Bu kadar net diyorum. Bu kadar net yani. Şimdi ilçe seçimi yapılacak. Öyle değil mi? Hüseyin Başkan aday oldu tekrar. Yine bir aday daha çıktı. Ahmet Özgeç beyefendi, ADD Başkanı. Değişimle yola çıkıyoruz dediler. Kendisi söyledi bana, 13 yıldır ben ADD Başkanıyım diyor. 13 yıldır ADD Başkanı, Hüseyin Başkan 4 yıldır ilçe başkanı. Doğru mu başkanım? Yanlış söylüyorsun. Yani değişimle yola çıkanlar bir sefer aynaya bakacaklar Ayvalık'ta. O bir. Ya ben çok böyle hep süreçleri doğru yönetmeye çalışıyorum. Çok böyle hani polemiğe girmek istemiyorum. Seçim var diyoruz, kucaklaşalım diyoruz. Ama gerçekten yani bu kaçıncıdır? Ben üçüncü defa yaşıyorum burada bu kongreyi. Ki şey oldu, parti toplantılarımız oldu. İki defadır kongre ve parti toplantılarımız oldu. Ve hep aynı şey, konuşup kaçmak. Ya bu nerede var arkadaşlar? Bir gel yüzleş toplumla ondan sonra. Ve şu var, herkes seçime müdahale edecek. ADD Genel Merkezi dahil seçime müdahale edecek. Ama biz elimizi kolumuzu bağlayacağız. Burada olan bitene seyirci olacağız. Ya ben partinin üyesiyim, kimse kusura bakmasın.
Sen kabullensen de kabullenmesen de ben bu partinin üyesiyim. Ben gerekli ölçülerde, sınırlarda tabii ki gelir oyumu da kullanırım. Gelir gerekli çalışmayı da yaparım. Şimdi bakın şu var, Ayvalık'ta benim gözlemim çok net. Rakip olmayı bilmiyoruz. Rakibi düşmanlık boyutuna taşıyoruz. Bizim kaybettiğimiz nokta bu. Şimdi Möstergin birini destekliyor veya bir yerde duruyor, o karşı tarafta düşmanlık yapıp karşı tarafta cephe alıyor. Bunlar yanlış. Ben bundan da inanın rahatsızım. Ama herkes eski başkanlar, herkes birilerini destekleyecek, mevcut başkan kimseyi desteklemeyecek. Var mı böyle bir şey? Öyle değil mi? Yani biz kime aramışız da, ya tabii aradıklarım var ama bir belediye personeli arkadaşlar buradadır. Sizden rica ediyorum. Yani kimseye tabii ki benim bir yerde durmam veya bir yerin birini destekliyor olmam tabii ki arkadaşlar da belki bir şey yaratabilir. Ama birini arayacakmışım da incir sattırmayacakmışım. İnanın hiçbir zaman yapmadım, yine yapmam. Hiçbir zaman yapmam. Evet. Bir konuşma metni hazırlamıştım. Gitti konuşma metni. Kusura bakmayın. Hiç kimse merak etmesin. Biz Ayvalık'ta yine söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını hem daha güçlü bir şekilde, daha güçlü bir şekilde, bakın bunu sizlerle yapacağız. Daha güçlü bir şekilde bu bayrağı dikeceğiz ve Balıkesir'de de dikeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz başkan. İl Başkanımız Erden Köybaşı. Buyurun.
Sayın Divan, Sayın Divan, değerli konuklar, sevgili yol arkadaşlarım, olağan kongrenize biz konuklar olarak hoş bulduk. Sizin evinize hoş bulduk, hoş geldik. Şimdi sözlerime başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Dinlemek önemlidir. Hatta bazen konuşmaktan bile çok daha önemlidir. Ankara'da son katıldığım meşhur il başkanları toplantısı 9,5 saat sürdü. Sayın Genel Başkanım hiç yerinden kalkmadan 9,5 saat oturdu, tüm konuşmacıları dinledi. Utancımdan en öndeydim, yerimden kalkamadım, katlandım, kıpırdamadım, dinledim, ben de bekledim. Sevgili dostlar, Bazı şeyleri söylediğimizde mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Beklemeniz gerekiyor, yanıtını almanız gerekiyor. Eğer dinlemeden gidiyorsanız hiçbir şey söylemeyeceksiniz, konuşmayacaksınız demektir. Yine sözlerime başlamadan sevgili vekilim Namık Havuç'a çıktı herhalde. Konuşmasının heyecanından bir şey söylemeyi unuttu. Tüzük değişmeli, ön seçim olmalı dedi. Ankara'da olduğunu belirtti. Tüzüğün değiştiğini, ön seçimin geldiğini ve bu konuda çalışmaların yapıldığını, üyelerin ne şekilde nitelikli üye olacağını ve süre kısıtlamasının geldiğini hepsini kendisinin bildiğine inanıyorum. Ancak bilmiyormuş gibi anlattı. Herhalde konuşmasının heyecanından atladı diye düşünüyorum. Bir de Sayın Ahmet Yüzgeç, ilçe başkanımız, sanıyorum o da ayrıldı. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı değil, Cumhuriyet Halk Partisi AKP'den beter hale geldi dedi. Bu hiç şık bir söz değil. Burada olsaydı geriye almasını isterdim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir koşulda AKP ile daha beter olmak değil, aynı çizgiye bile gelmez. Böyle bir nitelemeyi kabul etmiyorum. Kendisinden de geri almasını istiyorum. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partilileri de aynı şeyleri yapıp sonucu aynı farklı sonuç beklemek aptallıktır dedi. Bu da doğru değildir. Cumhuriyet Halk Partililer akıllı insanlardır, aydınlık insanlardır. Neyi ne zaman yapacaklarını bilen insanlardır. Sevgili arkadaşlarım, yine bir konuşmacı arkadaşımız dedi ki, il başkanlığı olarak seçimin sonuçlarını değerlendirdiniz mi? Ne yaptınız? Hiçbir şey görmedik. Herhalde farkında değilsiniz ama seçimin ardından ilçe başkanlarımızın tamamından, 20 ilçe başkanımızdan seçim değerlendirme raporlarını aldık. İlçe başkanlarımızla toplantı yaptık. Raporları değerlendirip sonuçları alıp Ankara'daki il başkanları toplantısına o bilgilerle gittim ve Sayın Genel Başkan'a huzurda uzun bir konuşma yapıp neden kaybettiğimizi, neden kazanamadığımızı bir bir anlattım. O konuda müsterihim, sizin de bilginiz olsun. Sevgili dostlar, herkes söyledi. Mayıs ayı içinde kırılma yaşadığımız, çok büyük beklentilerimiz olan iki seçimi geçirdik. Kaybettik mi? Evet, Türkiye skoru olarak geride kaldık. Seçimle ilgili birçok şey söylenebilir. Eşitsizlikler, haksızlık, hukuksuzluk, devletin gücü, Cumhurbaşkanı karşımızda hazineyle, askerle, polisle, tankla, topla durdu. Ama bunların hiçbirisi mazeret değil. Bahane de değil.
Cumhuriyete ve kurucularıyla husumeti olanların Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet'in başında olmamaları gerekiyordu. Onları göndermemiz gerekiyordu. Başaramadık. Ülkedeki yokluğa, yoksulluğa, açlığa rağmen sadece bunlar gelirse teröristler gelir diyen, bayrak iner, ezan susar diyen montajcı, kötücül bir fikre mağlup oldu. Söylem geliştiremedik, başarılı olamadık.